Ne oynuyoruz anneciğim?
İsterseniz bir şuraya bakın. Paw Patrol.
Ve
Şehirdeki Paw Patrol'ler.
şehirdeki Paw Patrol'ler, evet.
Anne de sen Paw Patrol üstü, ben de bunları yapıyorum.
Paw Patrol.
Ya yasak. Yasak, yasak.
Ne oldu? Yol çalışması mı var?
Burada kazı yapıyoruz ve bu kazı boru patlamış. Su fışkırtıyor burada.
Bu köpekçik geri dönmeye hazır.
Ve bunun için Paw Patrol çağıracaktık.
Ne?
Paw Patrol ekibi.
Ryder geliyor. Paw Patrol. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Yardıma ihtiyacınız olduğunu duyduk.
Evet ama burada su fışkırtıyor.
Su mu fışkırtıyor? O zaman kepçesi olan
Evet bakın. Rubber.
Rubble'ı çağırayım.
Ama Rubber'ın yapabileceği kadar büyük değil. Benim kepçemin yapabileceği kadar güçlü.
Mavi mavi mavi. Her zaman mavi.
Bakın.
Ben geldim.
O kadar büyük ki.
Bana yardım et. Tut beni oradan. Evet.
Su fışkırtıyor.
Çantamdan kepçemi çıkartayım ve size yardım edeyim.
Tut tut.
Eyvah, çok su var burada.
Durun.
Bence Zuma'yı çağıralım.
Zuma'yı mı?
Hemen haber veriyorum.
Zuma'yı.
Zuma! Bu köpekçik yüzmeye hazır. Aşağıda çok su olduğunu duydum Zuma. Hemen gidip Rubble'a yardım eder misin? <clears throat> Ben yolu koruyorum. Hemen gidiyorum.
Dur Zuma, susadım bir.
Beni tut. Ne?
Susadım.
Ne yaptın?
Susadım.
Susadın mı? O kadar suyu içemezsin Rubble. Ne yapıyorsun Rubble?
Su içiyorum.
<laughs> Ne? Şaka mısın ya?
Suların hepsi bitti.
Ne? Bana artık ihtiyacınız yok mu?
Bak.
Yardım edin, yardım edin. Aa, şurada da bir araba kalmış. Neyiniz var? Galiba benzinimiz bitti.
Bunu tamirciye götürelim.
Peki. Kime haber verelim Ryder? <clears throat> Benzin bittiyse.
Benzinci
Robot köpekcik arabayı çeker.
robot köpek en güçlüsü. Ama Chase'den kanca çıkıyor anne.
Chase'den mi?
<laughs>
Chase.
Chase.
Chase hazır.
Bu tamirciye gitsin.
Aracı çekiyorum. Dıt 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 dıt. <clears throat> Evet, benzin istasyonuna geldik.
Teşekkürler Chase. Paw Patrol ekibi günü kurtarmaya her zaman hazır. Merak etmeyin.
Paw Patrol gibi Çikolata kayboldu.
Paw Patrol. Ne? Yine mi Çikolata kayboldu? <clears throat> En son nerede görülmüş Ryder?
Antarktika'da.
Ne?
Başkan Kuzey'le o birlikte Antarktika'ya gitmişler. Ve Antarktika'da kaybolmuş. Hem de denizinde orkalar, foklar var. Çok tehlikeli. Bunu ancak hepiniz başarabilirsiniz.
Peki şu anda Antarktika'ya mı gideceğiz?
Evet maalesef.
Eyvah! Bu köpekçik uçmaya hazır. Ben uçarak Antarktika'ya gidebilirim.
Herkes beni takip etsin.
Ryder bizi bekle. Paw Patrol. Hadi. Hadi.
Ya anne sen de bu tarafa geç.
Hadi. Hadi. Hey.
Sen de bu tarafa geç.
Düştüm. Bir saniye.
Herkes sıra olsun benim arkamda.
Zuma nerede? <clears throat>
Ya.
Şehir bize emanet. Huf huf. Siz gidin. Çikiletta'yı bulun ve gelin. Sen benimle kal.
Tamam.
Tamam, biz burada bekleyelim. Otoyolu yeni tamir oldu.
Anne. Bunlar böyle tren gibi ilerlesinler.
Evet.
Duf duf. Duf duf. Sırayla hepsini götürüyor.
Antarktika'ya vardık mı?
Varmadık daha.
Ne kadar kaldı Ryder?
Çok uzun yorumuz. Maalesef çıkarıklar bir süre orada kalmak üzere.
Merhaba dostum. Yardıma mı ihtiyacın var?
Antarktika'ya geldik.
Ryder Antarktika'da.
Köpekler de onun Ryder'ın kokusunu alarak geldiler.
Köpekler de Antarktika'ya geldi. Peki Çikiletta'yı nasıl bulacağız?
Antarktika denizinde.
Antarktika denizinde mi?
Çok tehlikeli o taraf. Dikkatli olmanız gerek. Ve yüzme modlarınızı açın.
Bence artık Başkan Goodway ile konuşalım. Bu Çikiletta'dan kurtulsun. Başımıza çok iş açar oldu.
Ya hayır hayır. Onun tabu. Herkes su mobilini açsın. Zuma'nın su mobili açmaya ihtiyacı yok çünkü onun susu var.
Şu an denizde miyiz?
Su mobil. Hayır az.
Peki Çikiletta'yı nasıl bulacağız? Nerede Çikiletta?
Her yerde batmış. Biz artık gidemeyiz.
O zaman bence geri dönelim Ryder.
Hayır.
<clears throat> Bence
Bu işi robot köpek halletsin.
Tamam.
Tut tut robot köpektir zaten.
Nereye gidiyor robot köpek?
Tabii ki de
Bu görev bize göre değil bence Ryder. Biz böyle kenarda beklesek daha iyi olacak. Bu kadar dalgayla, bu kadar suyla baş edebileceğimizi düşünmüyorum. Haklısınız çocuklar. Robot köpeğin bu işi halledebileceğine eminim. Robot köpek. Robot köpek. Ah, robot köpek Çikiletta'yı bulmuş.
Baf. Baf baf.
Çikiletta, bizi çok korkuttun. Evet Çikiletta. Bir dahaki sefere daha uslu olmalısın.
Bak. Tekrar mı?
Başkan nerede?
Başkan şu anda evinde yok. Tekrar darıyor. Bu sefer herkes Sumobil. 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 Sumobil.
Sky, sen de uçarak yukarıdan baksan iyi olur.
Tamam, hiç kimse göremiyor.
Sky.
Ben uçarak geliyorum. Evet, Çikolata batıyor. Acele edin paratörler. Çikolata batıyor.
Ben hemen çantamdan bir çengel alıp onu kurtardım.
Ama şu çok akıntılı. Chase'i bile götürebilir.
Hızlıca hızlıca geri geri gidelim.
Ama
Arkadaşlar birlikten kuvvet doğar, yardım edin. Çikiletta kaldı, Chase gitti. Zuma hemen harekete geç. Su mobilini aç. O zaman hep birlikte çıkalım. En güvenlisi bu olacak. Chase nasıl olsa geri dönecektir. Çıkıyoruz. Çikiletta'yı da alın. Chase. Chase. Ben yukarıdan onu arayayım. Chase. Chase'i göremiyorum. Chase neredesin? Chase. En iyisi artık eve geri dönmek. Chase bir şekilde Antarktika'dan döner diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Ryder? Çağrı? Neredesin?
En değil.
Neden?
Ama çünkü Chase oraya gelmiş. Chase batan bir yere gelmiş.
Peki Chase ya kurtulamazsa?
Maalesef o batan yere gitmemiz gerek Chase kurtarmak.
Ama hepimizi tehlikeye atmak demek bu.
Maalesef yapmak zorundayız.
Pekala. Chase'i kurtarma görevinde Bir kişiyi görevlendireceğim.
Anne herkes Anne herkes görevlendirsin.
Hepinizi birden riske atamam.
Tamam mı? Herkes birden görevlendirsin. Tamam mı?
Gel götür o zaman onları oraya.
Sen götür. Sen götür çünkü ben Chase'le ilgileneceğim.
Peki biz Chase'i ararken sonra başka bir oyunda görüşürüz o zaman. Görüşürüz.